Ses acaba?
Bilmiyorum çıktı mı, günaydın.
Siz neler bilmiyorsunuz neler. Yayın öncesi şarkı uğruna ne kavgalar ne tartışmalar yaşanıyor burada.
Evet.
Bugünkü istek şarkımız Nursen'den geldi.
Nursenciğimiz bugün dedi ki eğer bu şarkıyı çalmazsanız dedi stüdyoyu terk ediyorum dedi.
Bu şarkı Goes to Nursen.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bak astrolojiyle ilgileniyorum ya.
Evet.
Bu dönemlerde kadın yöneticiyle çalışanların dikkatli olması gereken bir dönem.
Feraye Hanım.
<laughs> Evet, çok ciddiyim.
<laughs>
Şaka değil bak.
Gerçekten.
Müdürünüz kadınsa, ki kadınlarla çalışmak her zaman çok keyiflidir.
Akrep ve yükseleni akrepse ne oluyor?
<laughs> Kaç, yürü, kalk kalk kaç.
Ha? Ay. Ay. <laughs> Biz gidiyoruz.
<laughs> Ciddi söylüyorum bak, şaka yapmıyorum. İletişimsel anlamda zorluk yaşanabilecek zamanlar. Ne denirse ha tamam.
Evet.
Evet tamam böyle, vallahi bak şaka yapmıyorum, böyle bir dönem.
Aha. Bu ara zaten
<laughs> 14 Aralık'a kadar Ece nefes al. 14 Aralık.
<laughs> bütün seyircilerimize söyleyelim, 14 Aralık'a kadar eğer yöneticiniz, patronunuz hanımsa, kadınsa lütfen her şeye hediyin geçin.
Heh. Evet. Evet. Bak sabah <laughs> evet diyecek.
Yoksa o sizi geçecek.
Sabah böyle hani gelirken arabada Reels'lara falan bakıyoruz ya, mesajlara falan bakıyorum.
Evet, evet.
İşte şöyle bir mesaja denk geldim, tamam mı? Evren bazen size mesajlar gönderir, siz bunu görmezsiniz. Allah'tan şöyle dileyin, böyle dileyin diye.
Evet.
Yemin ediyorum sana arabadan indim, saat 6.30 falandı.
Evet.
Arkadaki bir kadın diğer kadına hede geç dedi. Bak ben şok.
Aa!
İnanılmaz. Bazı şeyleri fark ettiğimiz zaman her şey farklılaşıyor. Kocaların gönlünü hoş tutun. Onlar sizin gönlünüzü hoş tutsun.
Ha, iki taraf.
Çocuklar bağırıyorsa tamam deyin, sakin olun, derin bir nefes alın.
Yok, onu yapamıyorum işte.
Yani vallahi.
Onu yapamıyorum. O çok zor. Yani gerçekten çocuklarla uğraşmak, 9-10 yaş grubu, bütün buradan annelerimize Allah'tan sabır diliyorum.
Amin.
Allah'ım bizimle birlikte ol Allah'ım.
Amin.
Çok zor.
Ergenliğe çok erken girdi.
Ah.
Bak Arden de çok erken girdi ergenliğe.
Evet.
Niye böyle oldu ben anlamadım.
İyi ki çok şükür okullar var. Bir de yeni şey var, bu ara tatil çok var ya, belki bitecekmiş onlar.
Bitsin. Bitsin.
Milli Eğitim Bakanı açıklamış.
Evet.
Gerek yok.
Biz buradan <laughs> görüşümüzü belirtiyoruz. İki anne olarak o ara tatiller çok saçma. Ne gereksiz.
Nasıl okuldalar ya, dedikodularını yapabiliriz.
Gereksiz.
Çocuklar dinlemiyor nasıl. Yoksa bize düşman olurlar valla. Bugün
Peki mantığı ne Allah aşkına o ara tatilin? Buradan yani yoktu.
eskiden bizim yoktu.
28 Haziran'da okul kapanıyor. Allah aşkınıza o tarihte de okul kapanmaz mesela.
Bak, çalışan anne babalar için gerçekten çok zor.
Çok zor.
Onları eğlendirmek, onları bir tatil yerine götürmek zaten inanılmaz bir masraf oldu artık.
Evet.
Ve çocukların o vakitte ne yapıyorlar?
Tabletteler.
Ya da televizyon işte.
Olmasınlar. Ya da televizyon, gerek yok. O yüzden de tatil. Milli Eğitim Bakanımıza buradan seslenelim.
Sesleniyorum ben de.
Sayın Bakanım, gerek yok ya. Biz ara tatil istemiyoruz. Çocuklar okulda çok güzel vakit geçiriyorlar. Gerek yok hiç.
Bence de. Adaptasyon sorunu yaşıyorlar.
Evet.
Tatil sorunu ayrı. Herkes tatile götüremiyor.
Doğru.
Sınıf arkadaşı diyor ki ben şuraya gittim diyor. Yani memlekete bile gidemiyorsun baktığında. Hani o zamanlar öyle ya, baktın hani anneanne yanına gidilir, babaanne.
Tabii tabii. Zorlanıyorlar yani.
Çok zorlanıyor çünkü anne baba çalışıyor.
Çalışan aileler için özellikle.
Biz fikrimizi söyledik, dayanamadık. Sen bir şey söyleyecektin, lafını kestim, pardon.
Evet ya, bu arada bugün ikimizin de söyleyeceği bir şey zaten. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Birleşmiş Milletler tarafından engelli bireylerin hayatı herkes gibi onurla, gururla, güvenle ve özgürce sürdürebilmeleri için toplumsal bilinç ve duyarlılığın arttırılmasına adanmış önemli bir farkındalık günü. Bugün de söyleyelim, bugün bütün özellikle özel çocukları olan anne babalarımıza saygılarımı bir kez daha iletmek istedim ben de.
Saygılarımız karşılıklı olsun gerçekten.
Karşılıklı, evet.
Benim de her zaman yanlarında olmaya çalıştığım bir vakıf var, Tohum Otizm Vakfı öğrencileri. Onlar da her sene böyle otizmli çocuklarımız anneleriyle beraber ya da annesi olmayanlarla beraber çok keyifli atölyeler düzenliyorlar. Geçtiğimiz günlerde de düzenlediler, bilgilerini atmışlardı bana. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle de söylemiş olmuş istedim.
Olalım.
Şimdi birazdan Yeşim Akıncı bizlerle birlikte ilişkiler adına şu narsist erkekleri biraz konuşalım, narsist kadınları biraz konuşalım.
Evet. Sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar güzel sorularımız var ki sevgili seyircilerimiz.
Evet.
İlişki üzerine, evlilik üzerine, illa ilişkiniz de olması gerekli değil. Belki de olacak. Onunla ilgili çok güzel sorularımız var. Ama sadece ben unutmadan söyleyeyim. Bizi var ya artık AVM'de asla gezemiyorum. Herkes bizi izliyor. Dün notere gittim. Dedim ki sizin çalışma saatiniz kaç? Sizi izlemeden çıkmıyorum ben dedi.
Gerçekten mi? Ay sağ olsunlar.
Tabii ki. Neredeki şeydeki Gayrettepe'deki bütün noterde çalışan herkese sevgilerimizi yolluyoruz.
He.
Bir de Ümit Alpertank özellikle selam istedi. Ona da sevgilerimizi yollayalım.
Sevgiler olsun.
Evet.
Yani maşallah diyeyim.
Maşallah, evet.
Hakikaten bir etki, böyle bir çarpı o, neyse susayım, nazar değmesin.
Çünkü insanlar artık mutsuz bir şeyle başlamak istemiyor.
Ay yeter. Yeter.
Artık mutluluk, böyle canlılık, doğallık görmek istiyorlar. Biz de vallahi yıllardır zaten buradayız. Sizi de bekliyoruz.
Ama fazla doğal olduğumuz anlar olabiliyor <laughs> tabii. Onun dengesini sağlamak bazen zor olabiliyor.
Evet, bugün sağlayacağız inşallah yine.
Hadi inşallah. Afra Saraçoğlu'nun doğum gününe dair görüntülerimiz var. Sonrasında Pelin Akil sahneye çıkacakmış. Onun görüntüleri var.
Evet.
Dün çok güzel bir gala vardı. Adile filminin galasından özel görüntülerimiz var. Hepsini vereceğiz ama önce Murat Cemcir'in sağlık durumuyla başlayalım. Dün aslında sen söylemiştin.
Evet, dün verdik.
Evet.
Her yerde de zaten çıkmış güzel haberimiz. Allah'tan yani dualarımızı esirgemeyelim tabii. Herkesin başına gelebilecek bir şey geldi Murat Cemcir'in de.
Yoğun bakımdan çıktı.
Çıktı. Normal odaya alınmış.
Ama baksana çarşamba gününden beri hastanede ve yeni haberimiz oluyor. Burada ben ilk defa yani gerçekten hastaneden bilgi almadığımız için tebrik etmek istiyorum personeli de.
Büyük şaşırtıcı bir gelişme bu.
Evet.
Ya, sağlığına kavuştuğu için hani bu bölümü konuşabiliriz. Şükürler olsun, inşallah en kısa zamanda hastaneden de taburcu olur ama bu hastalıkla mücadele eden tesadüfi birkaç kişiyle konuştum. Yani bağırsak kesilip tekrar dikilmesine varacak zorlu bir süreçmiş ve maalesef bu tekrarlayabilme ihtimali yüksek olan bir rahatsızlıkmış.
Ay çok zor. Evet.
İnşallah bu yaşadığı son olur. Bir an önce de sağlığına tam olarak kavuşur. Geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha iletiyoruz kendisine.
İlerleyen dakikalarda benim yine bir özel haberim olacak Elif Buse Doğan'la ilgili.
Gözlerim parladı şu an. <laughs> Evet.
<laughs> Sana bilerek yayın önce söylemiyorum.
Ay çok heyecanlanıyorum.
Şey yap diye, efekt yap diye. Aa, oo.
Aa, oo. <laughs> Aynı anda yapmamız.
Bana da söylemiyorsun diye olacak. Kötü, hiç sıkıntı yok. Elif Buse Doğan dün beni aradı. Onunla konuştuk. Bazı şeylerden muzdarip. Onun şeylerini konuşacağım, söylediklerini anlatacağım.
Açıklamasını. Ama şu an ben artık konsantre olamıyorum. Çok merak <laughs> ettim.
Evet, anlatacağım. Elif Buse Doğan acaba son aşkı ile ilgili neler söyledi?
Tamam. Ki senin dün söylediklerin dikkat çekiciydi.
Evet.
Hatta biz demiştik ki, hani haberi bilmediğim için söylüyorum. Hani bu kadar çabuk fikir ayrılığı, yani yaşandı bitti olayına çevirmesi pek hoş değil demiştik. Ne dediğini o yüzden ben merak ediyorum açıkçası.
Evet, az sonra konuşacağız.
Peki.
Çünkü en son biliyorsunuz Murat Özdemir'le birlikte anılıyordu ismi.
Evet.
Hatta birliktelerdi. Evet, ayrılmışlar ama bir takım açıklamalar da yaptı. Az sonra konuşacağız.
Dayanacağım. Siz de dayanın, ben de dayanacağım. Ece beni çözdü, ben de onu artık. Çünkü ben orada söylese dayanamaz didiklerdim. Şu an susuyorum. Lvbel C5 sevgilisi, gördün mü yanak yanağa pozlarını?
Ne kadar güzel bir kız.
İnanılmaz. Çok beğendim.
Ben dün mesaj attım. Burak yazdım.
Gerçekten mi? Ha?
Efendim yazdı. Dedim ne yapıyorsun?
Evet. <laughs> Ha.
<laughs> Orada kesildik. <laughs> Yani ne zaman? Çünkü erken kalkıp uyanıp geleceğim dedi. Ama işte bazen de çekincelerimiz oluyor bizim. Neden? Hani biplemeye yetişir miyiz? Şarkı sözleri de acaba konuşmasına yansıyor mu diye. Baksana çok güzel kız.
Çok güzel. Ece Kırtanır. Aslında hayatımıza Danla Bilic'in yakın arkadaşı olarak katılmış.
Influencer.
Influencer, evet. Bilenler, tanıyanlar muhakkak vardır ama şimdi bundan sonra daha çok göreceğiz belli ki.
Baksana ne tatlılar.
Çok güzel kadın. Birine benzetiyorum, dünyaca ünlü birine ama ismini asla söyleyemem. O yüzden söylediğimi geri alıyorum. Çok yakışmışlar. Siyahlar içerisinde.
Oo, Level'ın şeyini gördün mü, bilekliğini?
Bilekliğini gördüm. O pırlantalısı olan, bir de sakin olan değil.
Evet, pırlantalı. Bir de geçen saatini koymuş. Tabii şimdi Rapçilerde, R&B'cilerde genellikle bu tarz şarkı söyleyenler de var. Arabayı çekmek, saati çekmek.
Tabii. Büyük büyük.
Evet yani böyle pırlantalı kolyeler takarlar falan kocaman kocaman. Hani onların da hayat tarzı mı diyelim?
Bence öyle. Peki şuna dikkat.
Futbolcu bari.
<laughs> Doğru.
Değil mi?
Mesela kıyafeti çok güzel Ece Kırtanır'ın.
Evet.
Mesela normalde ben şöyle düşünürdüm. Çok şık duruyor, çok güzel taşımış. Hani kıskançlık boyutu yüksek olabilecek enerjisi veriyor Lvbel C5.
Hiç bende o yok.
Öyle mi? Bana sanki böyle müdahale edebilecek bir yapısı varmış da hani etmiyormuş gibi geldi.
Yok ya. Hani hiç öyle bir tarzı yok gibi. Bir de Burak kaç yaşında?
Öyle mi?
Ona bir bakabilir miyiz ya?
Bilmiyorum.
Çok merak ettim yaşı.
Hiç bilmiyorum.
Küçük bir çocuk çünkü yani küçük hani ama geniş kitlelere hitap eden bir çocuk.
30, 32, 33, 35 değil midir? 24 mü?
24 dedim sana.
Aa!
Çok küçük çocuk.
24 mü?
24 yaşında bu başarı helal.
İnanamıyorum şu an.
Ya.
Şu an aşk bulutları.
Nereden anladım biliyor musun bak?
Neden?
Normalde konserinden senin dediğin gibi o yaş göstermiyor. Şu fotoğrafta belli, çok küçük olduğu belli.
Bak ben 32-33 dedim. Yani erkeğin yaşını büyütmekte sıkıntı olmaz.
Evet.
O yüzden alınmamıştır da. Yani 24, o şey gitmiş.
Belki hoşuna bile gitmiştir de.
24 büyük şoktayım.
24 yaşında ve en son konserini gördünüz. Bir de enteresan yapmışlar. Mesela ben konser alanını da çok beğendim. Böyle kayalık tarzı bir şey yapmışlar. Gerçi o alevler, ateşler olmamış, poposu yanmış bir arkadaş. <laughs> Ama çok güzel bir şey alan, atmosfer yaratmışlar.
Güzel, özeniyor. Yani sonuçta bir başarı sergiliyor.
Evet. Öyküsü.
Çok ciddi anlamda.
Ya 850 milyon dinlenmesi varmış. Haftalık gelen şeyler bunlar.
850 milyon ne demek ya?
Bu ne demek ya?
850 milyon.
850 milyon.
Vay be.
Büyük başarı.
Şaşırdım. Evet.
Ne düşün ki ne kazanıyor, ne ediyor, o arabaları koyuyor, saatleri koyuyor.
Bileklikleri takıyor.
Tabii herkes şunu merak ediyor hayatım. Vergi rekortmenlerinde Level'ı da Burak'ı da görecek miyiz? Çünkü bu yaşam şekline görmemiz gerekiyor.
Tabii ki.
Rapçileri, R&B'cileri hep böyle biz normal işte Sibel Can, anladım, hep o isimlere alışmışız.
Aynen. Değişik, bak bu güzel bir konu.
Evet, onlar şu an daha çok kazanıyor.
Bunu
Herkesten daha çok kazanıyorlar.
kesinlikle konserlerinden de çok yüksek paralar kazanıyorlar.
Evet.
Dudak uçuklatıyor denilen şey tam onlar için geçerli yani bence.
Bir saatçi var tanıdığım.
Evet, söyle söyle.
Level'ın sponsoru mesela.
Taktığı saatler kendinin değil mi?
Kendinin olanlar var, kendi alıyor ama her konserde farklı saat takmak için sponsor oluyorlar ona.
Vay be, havaya bak sen.
Ya.
Yani konserlerine saat sponsoru var.
Konsere bakın ya, yani bu kadar kitleyi, kalabalığı bir araya getirmek ve değişik bir kitle yani.
İnanılmaz.
Yani ayakta değil mi herkes?
Herkes ayakta, localar var.
Oturma düzeni değil.
Ayrı ayrı localar yapmışlar o arenada.
Ha?
Ondan sonra ama orada duranların hepsi ayakta. Düşünsene. Kıyafet dersen gerçekten enteresan. Bak arkadaki ekip, ışık, mışık muazzam olmuş sahne.
Dansçılar. Burası basketbol sahasıymış. Ben bilmiyordum.
Ha.
Basketbol sahasıymış. Şimdi olacağı söyledi. Tribünlerde oturma düzeni var ama herkes orta alanda zaten ayakta dedi.
Evet evet.
Ben başka bir yerde verdi zannediyordum konseri. Şu an oturdu zihnimde taşlar yerine.
Bak şey de yapmış, sim falan da yapmış yüzüne. Yüzünde simler var.
Evet. O kolyesi gerçek mi?
Baksana DJ setup nasıl? Bak arkada çok güzel sahne.
Görmedim. Nerede? Ha, yukarıda. Ve o barkovizyonlar falan da orada değildir normalde.
Muhteşem baksana.
Çok iyi. <laughs> Yalnız yerinde duramaması.
Muhteşem bir sahne.
Ne çalıyor burada, bir duyabilir miyim melodiyi?
Ben duymayabiliriz istiyorsan sözler.
Evet, ayda yok yok vazgeçtim.
<laughs>
Duymayalım, bu riske gerek yok. Anladım.
Aa, ya tatlı ya.
Neyse güzel.
Sadece Burak'cığım şarkı sözlerine birazcık dikkat et ki hepimiz dinleyebilelim.
Çocuklar çok seviyor.
Evet.
Bak dolayısıyla hani tamam o klişeyi söylemeyeceğim. Örnek olmaları gerekiyor falan filan.
Evet.
İsteyen olur isteyen olmaz, ben o kafadayım ama baktığında biraz yumuşatırsa biz de burada çalabiliriz.
Çünkü çocuklar, evet ya çocuklar da çok seviyor.
Evet.
Çocukların da söylerken Ay, Eymen dün bana böyle aşkım baksana bana falan. Ne yapıyorsun sen dedim ya. Ne diyorsun dedim. Böyle kaldım, anladın mı?
Ne yaptı, bir daha yapsana.
Aşkım baksana bana. Bir de sesi de böyle şey yapıyor, büyütüyorlar.
<laughs> Ergenliğe de giriyor ya yavaş yavaş.
Aa, kurt ya söyleyeyim mi Allah aşkına kendimden bir şey anlatacağım.
He.
Kurtu oynayacakmış, tamam mı? Kırmızı başlıklı kızla kurtu oynayacak.
Tiyatroda. He.
Kurtu yapacak Eymen. Şöyle işte dedim ki aşkım şöyle yap dedim işte. Kırmızı başlıklı kızı ne zaman yiyeceğim diye sor. Anne ne biçim kurt o dedi. Nasıl yapacaksın? Kırmızı başlıklı kızı ne zaman yiyeceğim dedi böyle.
Helal olsun. Helal olsun.
Ya artık anladım, büyüyorlar ya, zaman çok çabuk geçiyor ya.
Çok, çok.
O yüzden çocuklarımız bu şarkıları okurken daha dikkatli böyle sözler seçelim ki bize okuduklarında biz de ne diyorsun sen demeyelim.
<laughs> Çok doğru söylüyor.
Ha, kızarım yani.
Bir arkadaşım diyor ki 5 sene sonra, büyük erkek çocuğu var onun da. 5 sene sonra senin yanında da istemeyecek, o günlere hazır ol diyor.
Evet.
Çok bunalıma giriyorum böyle duyunca, biliyor musun?
Yapacak bir şey yok.
Neyse, hayatlar gerçekler.
Yapacak bir şey yok. Gülben Ergen ne yapsın?
Tadını çıkaralım.
Üç erkek.
Ay çok zor.
Üçü de gidecek.
Çok zor. Ay benim bir arkadaşımın 2 oğlu var. Üçüncüye hamile, o da erkek.
Aa maşallah.
Çok mutlu.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Çok mutlu. Neyse biz şimdi buradan rapten caza geçiyorum bak.
Geçelim.
Yumuşak bir geçiş.
Evet.
Pelin Akil, Tutamıyorum Zamanı şarkısını seslendirdi.
O en son birlikte mi tekrar Anıl'la?
12...
Eşi, ayrılmadılar ya, boşanmadılar ya.
Yok ya. Birlikte değiller bence.
Birlikte tatile de gittiler en son.
Ama onlar çocuklar için bir araya geliyorlar. Yani hiç öyle bir olma ihtimali olduğunu bile düşünmüyorum.
Bilmiyorum.
Hissiyat, bildiğim bir şeyden söylemiyorum.
Evet.
12 Aralık'ta da sahneye çıkacakmış. İzleyelim mi biraz?